Dördüncü soruya bakalım. Belli bir bölgeden yıl içinde farklı günlerde hep aynı saatte güneşin fotoğrafının çekilerek elde edilen şekle gün izi denir. Bir araştırmacı çektiği fotoğrafları yıl sonunda birleştirerek aşağıdaki görseli elde etmiş. Güneşin bu bölgeye en dik açıyla geldiği tarihi görselde işaretlemiş. Burada görüyoruz en dik geldiği yer burası 21 Haziran. Gün izi fotoğrafına bakan bir öğrencinin yaptığı yorumlardan hangileri doğrudur? Şimdi bakalım biz bu şekle bakarak neler çıkarabiliriz ona bakalım. Güneşin bu bölgeye en dik açıyla geldiği tarih 21 Haziran'sa bu bölge kuzey yarımkürededir. Kuzey yarımkürede ve yaz mevsimini yaşamaktadır. En dik geldiği açı o zaman buraysa en eğik geldiği yer L noktasıdır. L noktası o zaman en eğik diyelim buna. Yani burada biz kış mevsimi yaşıyoruz. Şekle göre bakalım. Güneş K konumundayken, yani şuradayken, Güneş K konumundayken birim yüzeyi L konumuna göre daha çok ısıtır. L konumu kış, bu kışa doğru yaklaştığı için daha kış olmamış. Dolayısıyla K konumunda daha fazla ısıtıyorum. Evet doğru. Çünkü en az L konumunda ısıtıyorum. Çünkü en eğik L konumunda geliyor. 2'ye bakıyorum. Güneş L konumundan M konumuna doğru hareket ederken, Güneş L'den M'ye giderken sonbahar mevsimi yaşanır diyor. Şimdi L konumu dediğimiz en eğik güneş ışığını en eğik aldığımız tarih, yani 21 Aralık tarihi. Bu mevsim kış başlangıcı demektir. Yani L'den M'ye giderken sonbahar mevsimi yaşanır. Yanlış bir ifade. Kış mevsiminin başlangıç tarihi diyebiliriz L'den M'ye giderken. Kış mevsimi deriz. O yüzden 2 yanlış. 3'e bakıyorum. Güneşten gelen enerji miktarı M konumunda en azdır. Şimdi M konumu arada bir tarih olduğu için en az değildir. En az dediğim gibi en eğik geldiği yerdir. Yani 21 Aralık tarihidir. O da L konumudur. Dolayısıyla bu da yanlış oldu. Cevabımız sadece bir seçeneği.